Cumhuriyet Halk Partisi'nde şimdi İzmir bu konuda çok tecrübeli isimlerle dolu. Yani biz konuşmaların satır aralarından bazı şeyleri eksik ya da yanlış anlayabiliyoruz ama olağan kurultay süreci devam ederken olağanüstü kurultay zaten hukuken mümkün değil. Fakat şu mümkün. Hani burada şöyle bir şey var. Evet, Kemal Kılıçdaroğlu bir süre önce ne yaptı? Hatta dün de aynı şeyi yaptı. Seçimden önce ben kurultayı istiyorum dedi. Fakat bu resmi görüşü.
Evet.
Bir de İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı gibi bir grup var. Diyor ki Kılıçdaroğlu kurultay kararı var zaten ortada. Temmuz 24'e kadar, 2024'ün Temmuz 24'üne kadar CHP Büyük Kurultayını yapmayabilir hukuken.
Evet.
Yapmayabilir. Yerel seçim sonrasına bırakılsın. Efendim dere geçerken at değişikliği falan falan bilmem ne.
Bir tüzük kurultayı.
Çeşitli gerekçeler falan tüzük kurultayı yapılsın, oyalansın. İşte değişimcilerin ağzına da bir parmak bal sürülsün.
Evet.
Kurultay kurultay denen tüzük kurultayına mı dönecek?
Yerel seçim... Tabii şimdi buradaki muhalefet şunun peşinde. Parti meclisinde salt çoğunluk 31 kişiyi bulduklarında CHP kurultayı, olağan kurultayı şu tarihte yapılsın diye karar alabiliyorlar.
Bulduklarında.
Evet.
Bu kararı ne zaman alabiliyorlar? Yürüyen bir iç kurultay süreci var. İl ilçe kongreleri süreci var. O sürecin takvimi de belli. Nedir? Ekim'in 20'si diyelim ki. Tam şu anda aklımda.
Evet.
Kasım'ın 1'inde CHP Büyük Kurultayı toplansın diye parti meclisi bir karar alabilir. Onun konuşması o.